At buldum meydan yok, meydan buldum at yok. Bir yirmi sekiz Şubat'ın daha yıl dönümündeyiz. dört Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Sincan'dan geçen tanklarla başlayan süreç, on bir Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde el ele eylemiyle yeni evreye geldi. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide postmodern darbe gerçekleşti. Refah Yolu öncesi otuz Ekim bin dokuz yüz doksan beşte D Y P C H P arasında kurulan elli ikinci hükümet üçüncü Çiller hükümeti olarak bilinir. elli üçüncü hükümet ise altı üç bin dokuz yüz doksan altıda Mesut Yılmaz'ın kurduğu ikinci koalisyon hükümetidir. Anavatan ve Doğru Yol arasında kurulan koalisyon hükümeti yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan altıda dağıldı ve Erbakan hükümeti kuruldu. yirmi sekiz Şubat'ta yıkılan elli dördüncü Refah Yol hükümeti yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan altıda Erbakan tarafından kurulmuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin müdahalesi üzerine Erbakan istifa etti. Görevin Çiller'e verilmesi bekleniyordu. Lakin Cumhurbaşkanı Demirel görevi Mesut Yılmaz'a verdi. Yılmaz elli beşinci hükümeti kurdu. üçüncü Yılmaz hükümeti Anasol D hükümeti olarak bilinir. otuz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi, on bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihleri arasında görev yapan ANAP, D S P ve D T P azınlık hükümetini C H P dışarıdan destekledi. Türkbank ihalesindeki yolsuzluk iddiaları üzerine C H P hükümeti desteğini geri çekti. Gensoru önergesi verdi. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde oylama hükümetin aleyhinde sonuçlanmasıyla Anasol D hükümeti düştü. on bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda Bülent Ecevit elli altıncı hükümeti kurdu. Abdullah Öcalan on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda siyasi sığınma talebinde bulunduğu Hollanda'ya gitmek üzere geldiği Nairobi'de şartlı olarak Türkiye'ye teslim edildi. dördüncü Ecevit hükümeti olarak bilinen hükümet yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar görev yaptı. beşinci Ecevit hükümeti olarak bilinen elli yedinci hükümet, M H P ve ANAP desteğiyle yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuz, on sekiz Kasım iki bin iki tarihleri arasında görev yaptı. on dört Ağustos iki bin birde AK Parti kuruldu. iki bin iki genel seçimlerinde üç yüz altmış beş milletvekili çıkaran AK Parti tek başına hükümet oldu. Erdoğan, yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda bir şiir okuduğundan dolayı Pınarhisar cezaevine girdiği için siyasi yasaklı olması sebebiyle aday olamadı. Abdullah Gül tarafından elli sekizinci hükümet kuruldu. yirmi sekiz Şubat deyince aklımızda kalanlar neler? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağıldıktan, NATO tehlikenin rengini kırmızıdan yeşile çevirdikten sonra İslamofobyanın Batı'nın temel politikası haline gelmesinin ardından İslam dünyasını yola getirmek için bir sopa harekatı olarak Türkiye'de B Ç G, Batı Çalışma Grubu kurulmuştu. Daha sonra FETÖ adını alacak hareketse İslam'ın içini boşaltıp İslam dünyasını teslim almak için örgütlenmiş bir havuç hareketiydi.
Bu ikisi kendi arasında iktidar savaşına tutuşunca B Ç G kanadı Kalkancı tarikatını kurmuştu. Hatırlayın, Aczimendiler, Fadime Şahin, Adnan Oktar o günlerde neredeydiler, ne yapıyorlardı? Susurluk kazasını bir kenara not edin. Ve tabii bizim meşhur hukuk tarihimizin utanç vesikası olan üç yüz on iki general davasını da not etmek gerek. Maalesef o günlerden bugünlere seksen bir il, Parti, S T K ortak topyekün dava günlerine mi gelecektik? Cuma dergisi kapatılmış. Bizler askeri mahkemede yargılanıyorduk. Amerika işgal ettiği Irak'ta arananların resimlerini iskambil kağıdına benzer bir grafikle basmıştı. Cuma dergisi de iktidara yönelik darbeci generallerin resimlerini aynı grafikle basmıştı. Ben de paşalar söz dinlemezse diye bir yazı yazmıştım. Kara Kuvvetleri Komutanlığı Hasdal üçüncü Kolordu Askeri Mahkemesi'nde yedi buçuk yılla yargılandım o günlerde. Ne günlerdi ya Rab. Rekor bizim gazetedeydi. Ben zaten Şanar Yurdatapan'la birlikte kendi suçlarım yetmiyormuş gibi başkalarının suçlarına da iştirak ediyorduk. Hal böyle olunca haftada beş gün, günde beş defa duruşmaya çıktığım oluyordu. beş yüz yıldan daha fazla mahkumiyet talebiyle yargılanıyordum. bin dokuz yüz yetmiş birden beri zaten kesintisiz sanığım. Bu durum bugün de devam ediyor. yirmi sekiz Şubat'lı günlerde malum medya önce bir hafta Fethullah Gülen aleyhinde yayınlar yaptı. O Pensilvanya'ya gitti. Arkasından bir hafta benim hakkımda topyekün saldırıya geçtiler. Refah Yolu için de topyekün savaş manşeti atıyorlardı. Bu topyekün saldırı hadisesini AK Parti içindeki bazı isimleri kasteterek kaleme aldığım A K P'nin papatyaları başlıklı yazıyla da yaşadım. seksen bir il, bazı troller ve yine malum medya. Postmodern darbenin zulmettiği ahali kalmadı. Zulmetmek için bahane arıyorlardı adeta. Dünya sigara içme gününde bugün sigara içmeyin, parasını İ H H ya da Mazlumder'e verin dedim, hakkımda dava açıldı. İ H H ve Mazlumder'in hesabına el kondu. Bir gün sonra aynı yazıyı Atatürkçü Düşünce Derneği B Ç K için yazdım. Hesap numarası telefonda verdim. Ses yok. Vurgun tavan yaptı. Zulüm ve soygun vakayı adliyeden olmuştu. Holdinglere, bankalara el koyuyorlardı lanet olasıcalar. Bütün darbelere ve darbecilere lanet olsun. O süreç için bin yıl sürecek diyorlardı. Evet, bin sürecek. Evet, bu tehdit kıyamete kadar. Şeytan yaşadıkça sürecek, devam edecek. Çünkü bütün darbeciler insin şeytanları sonuçta. Şeytan da şeytanlığını yapacaktır. bin dokuz yüz elli sonrası dünyada dört yüz yetmiş beş darbe teşebbüsü olmuş ve bunlardan iki yüz otuz altısı gerçekleşmiş. Bir kısmında da zaten darbe teşebbüsüne bile gerek kalmadan iktidarlar ele geçirilmiş.
Bu arada birçok S T K hem haksızlığa uğradı hem de zor günlerde dik durdular. Allah onlardan razı olsun. Hasan Celal Güzel'i, Muhsin Yazıcıoğlu'nu rahmetle anmamız gerek. Bu arada Erbakan tabii hedefteki isimdi. Refah Partisi hedefteki teşkilattı. Yeşil sermaye diye MÜSİAD'ın üzerine gittiler. Bir gün bir adliyede üç davam vardı. Hakim üç beraat verdi. Sonra odasına çıktık. Hocam dedi, yargı bitmişti. Hepimiz suçluyuz aslında. Sana bu yaptıklarını içime sindiremiyorum dedi. Bir sürü şey anlattı. Bir hafta sonra da intihar etmişti. O gün atımız vardı, gönüller fethine çıkacaktık ama meydana çıkmamızı engelliyorlardı. Sonra meydanlardaydık ama atımız kaybolmuştu. Kimi meydanları satın almak için atını satmıştı, kimi meydanlara ulaşmak için atından vazgeçmişti. İnsana saygı, düşünceye özgürlük. Herkes için adalet, herkes için barış, herkes için özgürlüktü sloganımız. Yaklaşık beş milyon insan el ele tutuşmuştuk. O gün kızlarımızın elbiseleri marka değildi, yüzleri makyajsızdı. O gün de sanıktım, bugün de. O gün başörtüsünü savunduğum için, bugün İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıktığım için yine sanığım. Hem de o gün beraber olduklarımız, o gün haklarını savunduklarımızdan birilerinin şikayetiyle. Ne garip bir tecelli ki, yirmi sekiz Şubat'tan üç gün önce ilk kez duruşması oldu bu davalardan birinin. O gün basın kartıma el konulmaya kalkılmıştı. Bugüne geldiğimizde Gazeteciler Cemiyeti'nden ihraç edildim. Yola çıktıklarımızdan birileri yolda bulduklarıyla yoluna devam ederken, hasbiler hala bu durumu anlamaya çalışırken, hesabiler atı alıp Üsküdar'ı geçtiler. El ele eylemi öncesinde Türkiye'yi bir uçtan bir uca yolculuğumuzda Albayraklar bize bir minibüs temin etmişti. Hayat Vakfı'nın önemli desteği vardı. Araçta Hacer, Filiz, Nilüfer, Pınar, Sezin ve Sezin'in annesi Nursen Topçu vardı, hanımlardan öğrenci olmayan. Sezin'in kardeşi Serenay, Diyarbakır'da katıldı gruba ve orada gözaltına alındı. Ankara'ya giden grup daha kalabalıktı. Biz erkek olarak minibüs şoförü, zaman zaman Albayraklardan bir kişi ve konuşmacı olarak Ahmet Mercan, Yeni Şafak'tan Ahmet Taşgetiren, Akit'ten ben vardım. Milli Gazete'den Ekrem Kızıltaş zaman zaman gelip gitti. Sanatçılar Ömer Karaoğlu, Eşref Ziya, Taner Yüncüoğlu, Hakan Aykut vardı mesela hatırladığım. Şimdi bizim kanallarda bu çekirdek kadrodaki isimler ve onların video kayıtlarındaki görseller sansürlenmiş. O gün ümmet şuuruyla yapılan eylemler siyasi bir kampanyanın malzemesi yapılmaya çalışılıyor birileri tarafından. O gün biz hepimiz bir aradaydık. Selam ve dua ile.